Evet arkadaşlar, bugün sizlerle mağara arasında soloda Willow kasacağız. Taktiklerini falan, tiyolarını anlatacağım. Videoyu geçmeden önce bir tane like atarsanız gerçekten çok sevinirim. Gerekli yıldız güçleri, gerekli aksesuarları falan göstereceğim. Hemen şimdi şöyle saplantı yıldız gücü önemli. Bir de dalış aksesuarımız. Bir de eşya olarak kalkan veya hasar varsa gerçekten çok iyi olur. 860 kupaya kastım soloda. 750 kupada başladım. Şimdi şöyle bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Şuradaki gösterdiğim çarpı işaretiyle Rico olabilir, Mico olabilir, bir de atıcılar olabilir. Rahatlıkla o köşeye alabilirsiniz. Adamın zaten çıkmasını engelleyeceksiniz. Hemen şöyle bir maça girmek istiyorum arkadaşlar. 840 kupa üstü maçındayım. Umarım 1000 kupa yapabilirim. Bu videoyu izleyenler zaten rahatlıkla kasabilecek. Emeğimin karşılığı olarak bir tane like atarsanız gerçekten çok sevinirim arkadaşlar. Hemen şuradaki yükleri alalım. Biraz ulti kasmam lazım. Ultim burada gerçekten çok önemli arkadaşlar. Siz de rahatlıkla burada Willow'a kasabilirsiniz. Özellikle 1000 kupa yapanlar falan var. Hemen şöyle biraz sıkıştırmak istiyorum. Güzel, iki tane Türk arkadaş buldum. Gayet güzel. Hemen şuradan bir ulti kasmam lazım. Güzel, bir tanesini denk getirdim. Nasıl bir şansı inanamıyorum. Şöyle şu Gale'a biraz sıkıntı gibi. Yanlışlıkla vurdum arkadaşlar. En azından şöyle ultim yarılandı gibi. Buradaki Rico bayağı bir sıkıntı çıkartacak gibi arkadaşlar. Genelde Rico'lar biliyorsunuz sektiren gücüyle duvarlar arasında rahatlıkla bayağı bir vurabiliyor. Şu yukarıdakiler bayağı bir baskı yapıyor. Primo satacak gibiydi. Ya Shelly'miz gitti ama en azından ben bunun intikamını alırım diye düşünüyorum. Şu Rico'yu biraz darlamak istiyorum arkadaşlar. Tam ortasında kaldım. Sol ve sağımda iki tane Rico var. Bayağı bir sıkıntı. Hemen şöyle bir ortayı darlamak istiyorum. Zaten sürekli bunu yapacaksınız arkadaşlar. Mico size anti, bunu unutmayın. Rahatlıkla size alabilir ama diğer karakterler için etkili bir taktik. Hem de bir de atıcıysanız gerçekten hiçbir sıkıntı yok. Sadece üstünüze gelirse direkt ulti atıp zehri atacaksınız arkadaşlar. Zaten gösteririm diye düşünüyorum. Bayağı bir zorlanıyorum. Alan 9 kişi kaldı. Bayağı bir darlanıyor. Bayağı bir sıkıntı arkadaşlar bizim için. Hemen şöyle güzel Shelly tam bir tane vurdu. Direkt zehre götürüyorum. Görüyorsunuz. Sizler de böyle rahatlıkla 1000 kupa Willow yapabilirsiniz. Hemen bir aksesuar attım. Risk almayayım diye. Çok güzel. 6 kişi kaldı. Hemen şurada pusmam lazım. Hemen şu Rico şuralarda olabilir. Bir yoklayacağım arkadaşlar. Güzel. 5 kişi kaldı. Eksi yemeyiz diye düşünüyorum. 4 kişi gerçekten çok güzel. Şöyle biraz baskı yapmak istiyorum.
Şöyle 3 kişi de kaldık. Gayet güzel arkadaşlar. 2 kişi de güzel. Şu Lili'yi de alırsam gerçekten çok güzel olur. Şöyle güzel zehirden öldü ve pinimizi atalım arkadaşlar. Güzel bir birincilik oldu. Sizler de böyle rahatlıkla Willow kasabilirsiniz. Umarım videoyu beğenirsiniz arkadaşlar. Kanalıma abone olarak ve like atarak bana tamamen ücretsiz bir şekilde destek olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Hoşçakalın.